Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün arkadaşlar atışlar konusuyla ya da diğer bir ismi Yeryüzünde Hareket, onunla alakalı ne yapacağız? 11 tane soru çözeceğiz şu anda. Tamam mı arkadaşlar? Limit hızı da dahil ettim buna. Güzel, tatlı tatlı. 11 soruyu elle yazacağım. Murat adlı öğrencimin özel isteği var. Bir tane pike sorusu. Onu da çözeyim. Tamam mı? Nasıl olacağını göstereyim. Şimdi başlayalım bakalım. Sorular üstünde hatırlata gideceğim. Şimdi ne demişiz? Yerden h kadar yüksekten şekildeki gibi serbest bırakılan K cismi yere kaç saniyede ulaşıyormuş arkadaşlar? 3 saniyede ulaşıyormuş. Tamam mı? Burası önemli. 3 saniye ulaşıyormuş. Peki aklımızda bulunsun. Yer çekimimiz h yüksekliğini soruyor bize. Yer çekimisi ne kadar arkadaşlar? 10 metre bölü saniyenin karesi. Bu şu demek mi? Evet. Ne yapıyor arkadaşlar? Hızımızı her bir saniyede 10 metre bölü saniye aşağı doğru artıracağız. Değişen hız neydi arkadaşlar? Düşey hız. Unutmayın, yatay hız asla ne yapmıyor? Değişmiyor. Merhaba arkadaşlar. Merhaba Yaşar. Merhaba Esra. Merhaba Arif Hocam. Hoş geldiniz. Devam edecek olursak canlı yayın olduğu için böyle ara ara sorulara, selamlara da cevap verdim arkadaşlar. Her bir saniye hızımızı 10 arttırdı. O zaman 3 saniyede benim hızım kaç artacak? 30 artacak. 10, 10, 10. O zaman yere ulaştığımız zaman hızımız ne olacak? 30 metre bölü saniye olacak. Mesela şöyle deseydi, yere 2.2 saniyede çarpıyor deseydi, o zaman da ne anlayacağız arkadaşlar? Her bir saniye 10 arttığı için 2.2 saniyede o zaman 22 metre bölü saniye artacaktı. Dolayısıyla yere 22 metre bölü saniye hızla çarpacaktı. Tamam mı? Şimdi burada 3 saniyede olduğu için yere ne yaptı? 30 metre bölü saniye hızla çarptı. Bize h yüksekliğini soruyor. Şimdi bir de ne yapıyoruz? Şunu biliyoruz. Serbest düşme hareketinde aldığım yollar nasıl gidiyordu? 5 metre, 15 metre, 25 metreydi. O zaman toplam h yüksekliğim kaç metre olacaktır arkadaşlar? Topladığımız zaman bunları 45. Ben başka bir yolla çözeyim. Formülsüz. Düzgün hızlanıyor mu cisim? Evet, düzgün hızlanıyor. Hızımı her bir saniyede 10 metre bölü saniye artırıyoruz. 3 saniye 30 oldu. İlk hızımız kaç arkadaşlar? 0. Son hızımız kaç? 30. Ortalama hız ne kadardır? İlk hız artı son hız bölü 2. Yani burada ortalama hızımız nedir? 0 artı 30 bölü 2 yani 15 metre bölü saniye. Kaç saniye hareket ediyor? 3 saniye. Biz şunu biliyor muyuz? Ortalama hız birim zamandaki yer değiştirme. Burada yer değiştirmem h kadar değil mi? Evet. H bölü 3 eşittir o zaman 15 olacak. H 45 metredir diyebiliriz.
Mesela akıldan çözelim. 4 saniye yere çarptı. Serbest düşmeye bırakıldı. 0 ilk hız, sonrası 40, ortalama hızım 20. 20 ile 4 saniye hareket edersem 80 metre yol alırım. Kapış? Bunu unutmayın. Ortalama hız çarpı süre yer değiştirmeyi veriyor. Evet. Buraya gelelim. Hatırlıyor musunuz? Serbest düşme hareketi bir fonksiyon yapmıştım. Demiştim ki T sürede V hızına ulaşarak H kadar yol alıyorsak 2H'lık yolu kök 2T sürede kök 2V'lik hıza ulaşarak alırız demiştik. 3H'lık yolu kök 3T sürede kök 3V'ye ulaşarak alırız dedik. Hep serbest düşme hareketinden itibaren, yani en tepeden itibaren yapıyorum. 4H'lık yolu 2T sürede 2V'lik hıza ulaşarak alırız. T ile V doğru orantılı, H onların karesi ya da H'ın karekökü T ile V'yi veriyor. O zaman diyor ki bakın arkadaşlar, KL cisimleri yerden sırasıyla H ve 2H yüksekliğinden şekildeki gibi serbest bırakılıyor. Yere ulaşma sürelerini soruyor bize. O zaman H yüksekliğinden serbest düşmeye bırakılan T sürede yere çarparsa 2H yüksekliğinden serbest bırakılan cisim kök 2T sürede yere çarpacaktır. TK T'ye eşit, TL kök 2T'ye eşit. Oranlarsak arkadaşlar 1 bölü kök 2 çıkacaktır. Anlaştık mı? Evet. Merhaba Berkay. Hoş geldin kardeşim. Devam edelim. Limit hız sorusu. Limit hızla alakalı birkaç bilgi vereyim. 1. Cisimler yeterli yükseklikten serbest bırakıldıklarında daima limit hıza ulaşmak ister. Limit hız cisimle hava arasındaki sürtünmeden dolayı cismin ulaşmak istediği hızdır. Denge hızıdır. Cisme bir sürtünme kuvveti etki ediyor. Sürtünme kuvvetinin formülü neydi? Hatırlayın. K çarpı A çarpı V kareydi. K sürtünme katsayısı da A yere paralel en büyük kesit alanıydı. V ise cismin o andaki hızı. Yani cismin hızı arttıkça cismi etkilenen sürtünme kuvveti ne yapıyor arkadaşlar? Artıyor. Hatta şöyle söyleyebilirim. Cisim hızını iki katına çıkartırsa sürtünme kuvveti kaç katına çıkacaktır? 4 katına çıkacaktır. Tamam mı arkadaşlar? Peki cisim aşağıya doğru düşerken aşağıya doğru mg var. O zaman sürtünme kuvveti yukarı doğru F sürtünmedir. F sürtünme mg eşit olduğu an net kuvvet ne olacaktır arkadaşlar? 0 olacak. O zamana kadar bir hız kazandı. Net kuvvet 0 olduğu zaman arkadaşlar cisim hızını korur. Aynı hızla yoluna ne yapar? Devam eder. O hız değerini işte biz ne diyoruz? Limit hız diyoruz. Peki ondan sonra hızı değişmediğine göre sürtünme de değişmiyor. Daima mg eşit olduğu için aynı hızla yoluna ne yapıyor o zaman? Devam ediyor arkadaşlar. Şimdi bu güzel bir soru bak. Onu söyleyeyim ben size.
Yeterli yükseklikten V0 büyüklüğündeki hızla şekildeki gibi harekete başlayan G ağırlığındaki K cismine ait hız zaman grafiği şekildeki gibi. Peki niye eksi demişim? Çünkü şöyle düşünürsek aşağı doğru harekette arkadaşlar hızımız eksi y yönünde olduğu için eksi olarak ifade ediliyor. Eksi V0'dır. Oradaki eksilik azlık manasına gelmiyor arkadaşlar. Yönünün eksi yönde olduğunu gösteriyor. Tamam, bunu unutmuyorsunuz. Şimdi bak eksi 30 iken atıyorum eksi 20, eksi 10, 0 oldu. Doğru mu? Evet. O zaman eksi yönde yavaşladım. Şimdi aşağı doğru giderken yavaşlaması için ve limit hıza ulaşması için o zaman kimin daha büyük olması lazım? F sürtünmenin mi MG'nin mi daha büyük olması lazım? F sürtünmenin daha büyük olması lazım. Aşağıya doğru giderken yavaşlamam için net kuvvetin yukarıya doğru olması lazım. Dolayısıyla F sürtünme ne tarafa doğru olacak? Yukarı doğru olacak. Demek ki 0T zaman aralığında F sürtünme cismin ağırlığından daha büyük. Okuyalım bakalım. 0T zaman aralığında K cismi yavaşlamaktadır. Doğru. 0T zamanında K cismi etkeden sürtünme kuvveti G'den büyüktür. Doğru. Cismin ağırlığı G'ydi çünkü. T2T zaman aralığında peki cisim limit hıza ulaştı. O zaman F sürtünme G'ye eşittir. K cismin etkeden sürtünme kuvveti G kadardır. Doğru. Bu yüzden cevap nedir? 1, 2 ve 3'tür diyebiliriz. Berkay'ım sana da hoş geldin kardeşim. Evet. Şunu unutmayın. Cisimler daima limit hıza ulaşmak ister. Yani mesela diyelim ki o cisim için şekle göre 50 metre bölü saniyelik limit hızım varsa 50'ye ulaşmak ister. Peki 60 ile atarsam aşağıya, cismin limit hızı 50. O zaman 60'tan 50'ye gelene kadar ne yapar? Yavaşlar. Ondan sonra sabit hızla hareket eder. Bir de aklınıza bulunsun. Buradaki sihirli kelime şu. Yeterli yükseklik diyor ya arkadaşlar. Bilin ki çok büyük yükseklikten bırakıyorum. Cisim limit hıza rahat rahat ne yapıyor? Ulaşıyor arkadaşlar. Devam edelim. Çok güzel soru bak. Deminki mantıkla çözeceğiz bu soruyu. Yerden h kadar yukarıdan şekildeki gibi serbest bırakılan K cismi yere kaç saniyede ulaşıyormuş? 3,5 saniyede. Oba. Şimdi hemen şöyle yapalım. Her bir saniye cismin hızını 10 metre bölü saniye arttırırsa o zaman 3,5 saniye cisim 35 metre bölü saniye hıza ulaşır. Değil mi? Her bir saniye hızımı 10-10 arttırıyorum. 3,5 saniye 35. Şimdi bakalım. K cismi hareketinin son saniyesinde kaç metre yol almıştır? Bak çok güzel. Son saniyesi diyor. H yüksekliği nedir demiyor bize burada. Peki bir saniye önce hızım nedir? 25 metre bölü saniye değil midir? Burada geçen süre kaç saniye?
1 saniye. Son 1 saniyesinde çünkü aldım ben. Peki. Şimdi 25'ten 35'i bu aralığı inceliyorum. Bana burayı soruyor. 25'ten 35'e çıkana kadar kaç metre yol aldım diyor. Şimdi akıllıca davranalım. Diyorum ki aga ilk hızım 25. Bu olayı inceliyorum. Şurayı inceliyorum. Son hızım 35. Buradaki ortalama hızım nedir? 25 artı 35 bölü 2. Yani 30 metre bölü saniye. Doğru mu? 30'luk hızla 1 saniyede kaç metre yol alırım o zaman? 30 metre yol alırım. Tamam. Var mı problem? Ortalamamızı bulduk. Süreyle çarparsam Allah'ın yolu verir. Son bir saniyede o zaman 30 metre yol aldım. Devam edelim. Bak. Aşağı doğru düşey atış sorusu. Şimdi agalar. Yerden h kadar yüksekten düşey ve aşağıya doğru V büyüklüğünde hızla fırlatılan K cismine ait hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Peki. Kaç saniye süre geçiyormuş? Olay 6 saniye. K cismin havada kalma süresi 6 saniye olduğuna göre h yüksekliği kaç metredir? Şimdi ivmem ne kadar? 10. Her bir saniye hızım kaç artıyordu? 10 artıyordu. O zaman 6 saniyede kaç artacak? 60 artacak. Yani hızım şuradaki farkım kaç olacak? 60. Doğru mu? Ne kadar artmış burada? Eksi yönde 3V kadar artmış. Demek ki bu 3V 60'a eşit. Eksi V iken eksi 4V oldu. Eksi de önemli demeyin. V iken 4V oldu. Kaç arttı? 3V arttı. 6 saniyede 60 artacağı için o zaman 3V 60'a eşittir. O zaman V hızım ne kadardır? 20 metre bölü saniyedir. Güzel. H'ı soruyor bize. Çok güzel. Başlangıçtaki hızım eksi yönde 20, son hızım eksi yönde 60. Ortalama hızım nedir? 20 artı 60 bölü 2 40'tır. Doğru mu? Çok güzel. 40'lık ortalama hızla kaç saniye yol alıyorum? 6 saniye. Toplam kaç metre yer değiştiririm o zaman? 240 metre. Demek ki H yüksekliğim 240 metredir derim. Tamam. Bak ne yaptık? 6 saniye hızım 60 artar dedik. Değil mi? Her bir saniye 10 artıyor çünkü düşey hızım. V iken 4V oluyor. 3V artıyor. O zaman 3V 60'a eşittir. O zaman V 20'dir. 20'den 80'e çıktı. Ortalama hızım nedir o zaman? Değil mi? 20'den... Aa bir dakika. Ben burada hata yaptım. Özür diliyorum. 20'den 80'e çıktı. 20'den 60'a çıkmadı. Özür diliyorum. O zaman ortalama hızımız 50'dir. 50 metre bölü saniyelik hızda pardon. 6 saniyede o zaman ne kadar yol alacak arkadaşlar? 300 metre yol alacak. Tamam mı? Evet. Artışı 60'ı ben son hız gibi düşündüm. Yanlış yapmışım. Problem var mı arkadaşlar? 300 metre yol alıyorum. Devam edelim.
Peki. Buraya gelelim. K cismi yerden düşey ve yukarı doğru V büyüklüğündeki hızla, L cismi de yerden 2H yüksekten serbest bırakılır şekildeki yörüngeleri izliyor. Şimdi bak, olayların hepsini serbest düşmeden yapın. Bak şimdi akılcı davranın. L cismi en tepeye çıktığında hızı nedir? Sıfırdır. Tamam. H yüksekliğinden serbest bırakıldığında T sürede geliyorsa bu kaç H yüksekliğinden serbest bırakıldı? 2H. O zaman kök 2T sürede yere çarptı. Hani o T ve H, kök 2T, kök 2 ve 2H, kök 3T, kök 3 ve 3H. Bunu unutmayın. Peki diyorum ki size arkadaşlar, T sürede yere düşüyorsa K, T sürede de en tepeye çıkmıştır. O zaman çıkış süresinin süresine eşit. Çünkü aynı yüksekliğe gidip geliyor. K'nın havada kalma süresi kaç T'dir arkadaşlar toplam? 2T. L'nin havada kalma süresi kök 2T. Oranlarsak kaç çıkar arkadaşlar? Kök 2 çıkar. Tamam. Hep serbest düşmeden yapıyoruz. Evet Yaşar, doğru düzelttim değil mi kardeşim? Eyvallah. Teşekkür ettim. Daldım çünkü oradan. Devam edelim. Şimdi çok güzel bir soru. ÖSYM'nin soru tiplerine benzer bir soru. Onu söyleyeyim ben size. Geçen sene yatay atış sorusu sordu ha. Yani çıkabilir. Mekanikte ben çıkacağını düşünüyorum. Şimdi K cismi V0 büyüklüğünde hızla fırlatıldığında şekildeki yörünge izliyor. Şimdi hatırlayın. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Yatayda alınan yol yatay hız çarpı zamandır. Çünkü cismin hareketi boyunca yatay hızımız hiçbir zaman ne yapmıyor? Değişmiyor. Peki sebep sizce neden? Yani nasıl açıklarsınız bunu? Nasıl? Hocam görüyorsunuz işte bak şundan dolayı yatay hız değişmez ya diyebileceğiniz bir şey var mı? Bak çok düz bir şey söyleyeyim. Sürtünmeler önemsenmediğine göre o zaman cisme bir tane kuvvet etki ediyor. Hangi kuvvettir? Ağırlıktır. Ne tarafa doğru? Aşağı doğru. Mesela cismi şöyle düşünün. Attım. Herhangi bir noktasında cisme etki eden kuvvet ağırlık. Bak hız demiyorum. Kuvvet diyorum. Bu F. Aga F eşittir MA demiyor muyuz? Evet. Cisme etki eden kuvvet mg ise eşittir MA. İvmesi neye eşittir o zaman? Yer çekimesine eşittir. Yer çekimesi ne tarafa doğru? Kuvvet aşağıya doğru olduğu için aşağı doğrudur. O zaman yatayda kuvvet yok. O zaman yatayda ivme de yok. İvmenin yatayda sıfır olması demek, hareketi nasıl devam etmesi demek o zaman? Sabit hızla devam etmesi demektir. Yataydaki hız değişmiyor. O zaman değişen nedir arkadaşlar? Düşey hızdır. Düşey hız aşağı doğru ne yapacak o zaman? 10-10 değişecek. Tamam mı? Yukarı çıkarken ne yapacak? 10-10 azalacak. Tamam mı? Unutmayın. Şimdi o zaman şöyle diyebilir miyiz? Yatay hızım V0 ise ki burada öyle. X eşittir yatayda aldığımız yol yatay hız çarpı zaman. Çünkü sabit hızla hareket yapıyorum. O zaman yatay hızım değişmediğine göre 2x'lik yolu 2t sürede alırsam x kadar yolu t sürede alırım.
Aslında şöyle bir şey demeye çalışıyorum ben. Burada soruda şunu yapmışım ben. Yatayda alınan yolları vererek size K'dan işte o kırmızı nokta, burası L olsun, burası da M olsun. L'ye gelme süresi ve L'den M'ye gelme sürelerinin oranını vermişim. 2'ye 1 oran vermişim. Toplam kaç T havada sürede kalıyor o zaman? 3T. Kaç H'tan düşüyor o zaman 3T sürede? 9H. T ile V doğru orantılı, H onların karesi. Peki 2T sürede, ilk 2T sürede kaç H düşerim? 4H. Hatırlıyor musunuz? T, V, H. 2T, 2V, 4H. 3T, 3V, 9H. Böyle gidiyor. O zaman tamamı 9H. İlk H1, 2T sürede 4H düşüyorum. Tamamının 9H olması için o zaman buranın 5H olması lazım. Dolayısıyla H1 bölü H2 o zaman nedir? 4 bölü 5'tir arkadaşlar. Tamam mı? Ya da şöyle yaparsınız. Hani düzgün hızlanma hareketi var düşeyde serbest. H, 3H, 5H, 7H diye gitmiyor mu? İlk 2T sürede H artı 3H, 4H. Sonraki T sürede 5H. Tekrar bir daha T demeyin he. H, 3H, 5H. Dolayısıyla en son T sürede 5H yol alıyorum. Dolayısıyla H2 5H, H1 de 4H'tır. H artı 3H'tan. Böyle de yapabiliriz. Tamam mı? Evet. 8. soruya geldik. Bu bilgiyi niye verdim? Bu çünkü soru bankasında atışlar itme momentumdan önce, onun için bu bilgiyi vermek zorundayım. Tamam mı? ÖSYM de bazen bunu yapıyor. Mesela ne yapıyor? Bir olayı açıklarken size fazladan bilgi veriyor. Onu söyleyeyim ben size. Hatta bilmeniz gereken bir şey hatırlatabiliyor bile. Tamam mı? Bilgi ne demişim? Esnek çarpışmalarda enerji korunur. Korunur. Bak şimdi ne demek bu? Enerji değişmiyor. Cismin enerjisi değişmiyor. Yönü değişebilir ama hızı değişebilir. Enerjinin yönü değil de cismin hızının yönü değişebilir. Çünkü çarpıyor, sekiyor. Ama hızının büyüklüğü ne yapmayacak o zaman? Değişmeyecek. Şimdi okuyalım soruyu. K cismi V0 büyüklüğündeki yatay hızla fırlatıldığında düşey duvarla esnek çarpışarak şekildeki yörüngeyi izlemektedir. Eyvallah. Buna göre H1 bölü H2 oranı nedir? Ben diyorum ki şimdi o zaman duvar tabiri caizse bizim için ayna vazifesi görmüş. O zaman ben şu duvarın şu kısmını silseydim ya da duvarı komple kaldırsaydım atıyorum. O zaman bu cisim böyle devam edecekti ve ne kadar öteye düşecekti? 2x kadar öteye düşecekti. Çünkü duvar tabiri caizse ne vazifesi görmüş o zaman? Ayna vazifesi görmüş. Tık tık. Sağa gidecekken duvar sayesinde sola sekip gitmiş. Ben diyorum ki duvarı kaldır, 2x daha götür. Tamam mı? Böyle bir durum var. Ayda. Ne gitti bu? Pardon. Özür. Evet. Ne yaptı diyoruz ki geri getirdim. Şimdi diyorum ki o zaman ne oldu arkadaşlar? Şöyle yapacak olursam. Niye böyle yapıyor ısrarla? Evet. Tamam. Şimdi diyorum ki o zaman arkadaşlar özür diliyorum. Ekranda bir değişiklik oldu ama.
Şimdi o zaman toplam yatayda kaç x yol aldı? 7x. 3, 2, 2. Toplam 7x yol aldı, değil mi? 7x'lik yolu 7t sürede alsın. Tamam mı? Tamam. O zaman 7t sürede kaç h düşerim? 49h düşerim. Peki duvara gelene kadar yatayda kaç x yol alıyorum? 5x yol almıyor muyum? O zaman burada geçen süre 5t'dir. İlk 5t süreden düşerim. 25h düşerim. Doğru mu? İlk 5t sürede. T, V, H, 2T, 2V, 4H. 3T, 3V, 9H. 4T, 4V, 16H. 5T, 5V, 25H. Tamamı 49 olması için o zaman H2'nin de kaç olması lazım? O zaman 24H olması lazım. O halde H1 bölü H2 25 bölü 24'tür. Tamam mı arkadaşlar? Problem var mıdır? Yoktur. Evet. Devam edelim. Ne demişiz? Son 3 soru. Sabır. X cismi 100 metre bölü saniye büyüklüğü hızla fırlatıldığında O noktasına V büyüklüğü hızla çarpmaktadır. Bakın benden size bir tavsiye. Yatay hız hiçbir zaman ne yapmıyor? Değişmiyor. İlk önce bir yatay hızı bulalım. Hemen atıldığı anı sinüsle çarptım. 0,8 ile çarptım 80. Yatay hızım kaç oldu? 60. O zaman buraya çarptığımda yatay hızım 60'tır. Açı 45 derece olduğuna göre bu anda o zaman düşey hızım da 60'tır. Doğru mu? Peki. Şimdi bak. Benim başlangıçtaki düşey hızım kaç? 80. Son durumdaki düşey hızım kaç? 60. Ortalama hızım kaçtır düşeyde? 70'tir. Yatayla ilgilenmiyorum. Düşeydeki hareketle ilgileniyorum ya bak. O noktasının yerden yüksekliğini soruyor. Şurayı soruyor bana. H'ı soruyor. Diyorum ki bak arkadaşlar. Ortalama hızım ilk hızım düşeyde 80'di. Son hızım düşeyde 60. Böyle 2. Ortalama hızım ne kadar oldu? 70. Hemfikir miyiz? Tamam. Kaç saniyede gelirim peki? Her bir saniye düşeyde yukarı çıkarken kaç kaç azalacak düşey hızım? 10 10 azalacak. Aşağı inerken nasıl 10 10 artıyorsa yukarı çıkarken de 10 10 azalacak. O zaman burada geçen süre 2 saniyedir. Niye? 80'den 60'a düştü. 2 tane 10 azaldı. 20 azaldı. 60'a düştüm. Tamam mı? H'ı bulalım o zaman. Ortalama hız çarpı süre. Ortalama hızım 70. 2 saniye geçti. Demek ki H yüksekliğim kaç metredir? 140 metredir diyebilirim. Tamam mı? Mesela yatayı sorsaydı. Yatay hız çarpı zaman. Yatay hızım 60. 2 saniye geçti. Orası da 120 metre olacaktı mesela. Tamam. Evet. Gelelim 11. soruya. Bak bu soruyu niye sordum biliyor musunuz? Niye koydum?
Harekete başladıktan 3 saniye sonra cisme ait hız ve ivme vektörleri birbirine dik oluyor. Bak. Nerede olduğunu nasıl bulacağız? Hız ve ivme vektörü dik. Güzel. İvme ne tarafa doğruydu her zaman? Aşağı doğruydu. O zaman hız vektörüm buna dik olması için yatayda olması lazım. Yani sağ tarafa doğru olması lazım. Hız vektörümün sağ olduğu bir yer var. Tam sağ olduğu bir yer var. En tepe noktadadır. En tepe noktada sadece ne vardır? Bizim için yatay hızımız vardır. Yani V0 kosinüs alfadır. 37'dir. Tamam mı? Demek ki 3 saniye sonra G vektörü, ivme vektörü, hız vektörü dik olur. Demek ki en tepeye çıkma sürem 3 saniye. Peki arkadaşlar bana şunu söyleyin. Yukarı çıkarken her bir saniyede hızım kaç kaç azalıyor düşey hızım? 10 10 azalıyor. Düşey hız en tepede 0 değil mi? Bak cismin hızı demiyorum. Cismin düşey hızı diyorum. Yatay hızı var çünkü. Cismin düşey hızı 0 olması için 3 saniye için 10 10 azaldı. O zaman 30 azalarak 0 oldu. O zaman başlangıçtaki düşey hızım 30 metre bölü saniyedir. Tamam. O zaman yatay hızım şurada 40'tır. 37, 53, 90 üçgeni. 3 saniye tepeye çıktım. 3 saniye düştüm. Havada kalma sürem kaç saniye o zaman? 6 saniye. Menzilim o zaman, menzili soruyor x menzilini. Yatay hız çarpı zaman 40 çarpı 6'dan 240 metredir. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Gelelim. Ben son Murat'ın isteğini çözeyim. Pike sorusu çözeyim bir tane. Aşağı doğru ilk atış bu. Tamam mı? Şimdi Murat. Bak kardeşlik. Zaten tekrar söylüyorum. Mesela şurası yatay zemin olsun. Size bak soru yazayım. Burası yer olsun. V0 olsun. Şurası mesela 37 olsun. Diyorum ki attım şöyle bir yörünge çiziyor. Ve diyorum ki kaç saniye havada kaldım? Diyelim ki Murat 4 saniye, 3 saniye havada kaldı. Ve şurası 120 metre. Ben diyorum ki H uzak yüksekliği kaç metredir? Tamam. Şimdi yatayda kaç metre yol alıyorum? 120 metre yol alıyorum. Şimdi Murat, o zaman diyorum ki kardeşim 3 saniye havada kaldığıma göre yatay hızım kaçtır? 40'tır. Hesaplarsan o zaman buradan düşey hızım da kaç oldu? 30 oldu. Peki buraya çarptığında yatay hızım hala nedir? 40'tır. 3 saniye düşey hızım kaç arttı? 30 arttı. Zaten 30'du. 30 daha arttı. O zaman düşey hızım kaç oldu? 60. Şimdi ortalama hızı bulalım. Düşeydeki ortalama hızı bulalım.
Başlangıçtaki düşey hızım kaçtı? 30'du. Son durumdaki düşey hızım kaç? 60. Düşeydeki ortalama hızım kaçtır Murat? 45 metredir kardeşim. Kaç saniye havada kaldım? 3. H yüksekliğim o zaman ortalama düşey hız çarpı süre. Yani 45 çarpı 3 135 metredir diyebiliriz. Burası o zaman 135 metredir. Mutlaka bu mihvalde sorular olur. Ya süreyi verir H'ı ister, ya H'ı verir süreyi ister. Ya döndürüp dolaştırıp aynı şeyleri yapıyoruz. Tamam mı kardeşim? Problem var mı? Evet. Bugünlük atışları yaptım arkadaşlar. Perşembe ve cuma akşamlarım dolu. Arkadaşlarıma sözüm var bu manada. Görmem gereken insanlar var. Ama cumartesi günü, arefe günü arkadaşlar çılgın gibi konu işleyeceğiz. Soru çözeceğiz. Soru çözümü yapacağız. Tamam mı arkadaşlar? İstiyorum ki mekaniği hemen bitirip Berkay'ın da falan ricası da vardı. Birkaç arkadaşımın. Elektrikle alakalı soru çözeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Artık soru çözümü yapacağım. Yani konu anlat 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 YouTube'da sıkıcı olmaya başladı. En azından sorular üstünde ne yapacağız? Konumuzu anlatacağız arkadaşlar. Tamam mı? Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Rica ederim Muratçım. Bir tanesin cancım. Eyvallah.